Arkadaşlar videoya başlamadan önce size Yasin'in yaptığı evi tanıtmak istiyorum. Evin nasıl bir şey olduğunu ben de görmedim. Yasin kendi yapmış. Bakalım. Yasin sence güzel mi ev? Yasin içime girdin ya.
Güzel kanka, bayağı uğraştım. Havuzundan şeyine kadar ışıklandırmasına.
Bak burayı ben beğendim. Burayı gördüm ama üst katı görmedim. Burayı beğendim ben. Ama biz burayı arkadaşlar mesela hayatta kalmada falan kullanacağız ama böyle ilerledikten sonra kullanacağız. Yukarı bakayım mı?
Aynen.
Gideyim mi? Çıkıyorum.
Bak kanka.
Şu an yukarı kat da güzel. Ben sevdim ya. Baya güzel olmuş bence.
Aynen. Kanka bir de bir bug buldum. Şu bak bir. Şu an altında ışık var ya.
Evet.
Işığın üzerine ya halı koysan bile ışık hala şey yapıyormuş. Işığını veriyor. Yani ışık alttan geçiyor.
Arkadaşlar neden karakter skinleriniz yani niye aynı derseniz bilmiyorum. Oyun bug'dan oluyor galiba.
Kostümler baklı.
Skinlerimiz aynı oluyor.
Kostümler baklı.
Evet arkadaşlar ama biz sadece evi tanıtmak için videonun başını bunu yaptık.
Aynen.
Biraz sonra da Tilcraft'a başlayacağız yani. Benim kanalım ismi de Tilcraft olduğu için Tilcraft bölümü yapacağız. Yani Survivor bölümü. Şimdi biz Survivor hayatına geçeceğiz. Hadi bay bay.
Kanka sesin gelmiyor.
Gel gel. Gel dön, geri dön.
Tamam. Maden de maden değil. Dur kanka az kaçıl. Açıl hemen. Kanka. Niye kırdın ki?
Aa burada bura kömürmüş. Oğlum her yerde kömür var, bu ne ya? Aa demir buldum kanka, demir buldum. Gelsin, sesin gelmiyor.
Geliyor mu kanka sesin?
Kanka biraz geliyor bak, biraz daha mikrofonu kapatmadan.
Şu an geliyor mu kanka?
Ha şimdi geldi, tamam. Şimdi çok iyi geliyor.
Evet devam ki.
Kömürler de iyi yani ama kömürlerden bir şey yapamıyorum.
Aa kastı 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 kastı. Heh. Ne oldu kanka?
Şu an kömürler topluyorum ama kömürlerden hiçbir şey yapmıyorsun.
Aynen.
Tamam kanka, burada bir şey yok.
Ders. Bug'a girdim kanka ben. Yine bug'a girdim. Hiçbir şey tıklanmıyor.
Baga mı girdin?
Aynen.
Baga mı girdin?
Evet. Şu an hiçbir şey tıklayamıyorum.
Sana bir tane vurayım mı? Ha, vurdum bir tane.
Yok. Kanka şu sekmeler tuşu var ya.
He.
Yanlışlıkla parmağım ona bastı ve şu an bug'a girdim.
Şu şeye basamıyor musun?
Hiç.
Hiç mi şeye mi?
Öldür kanka beni 2 saniye bir.
Tamam. Zevk be. Tamam, öldüm. Öldün.
Öldüm. Kanka şu an bende öldüğüm yeri gösteriyor.
Şimdi geldin.
Aa, videodasın değil mi şimdi?
Evet de videoyu durdurayım istersen.
Dur. Şuradan bir yerde ya. Şu baş...
Kanka orada demir mi?
Aa, demir. Şansa bağlı demir buldum. Hem de bayağı.
Demir. Ben gelemiyorum.
Ben de duramıyorum. Tavanda da var kanka demir.
Tamam. Nerede? Aa, burada. Aa, gördüm. Ha, taş yok mu ya bir şey? Bir ben bir şey alayım. Şu suyu kapatalım.
Aa, kömür var kanka burada. Lav var.
Oğlum şu suyu bir kapat ilk önce. He, sonunda be.
Hadi yine aynı sevdeki gibi şey buldum. Mahzen. Hatta ama bu sefer okçu mahzeni.
Kanka dur, beni bekle, beni bekle.
Kanka, çabuk, çabuk, yoksa bunlar beni öldürür.
Macera varsa ben de varım. Dur lan. Heh. Neredesin sen? Göremiyorum.
Şunlar bana. Şunlar bana.
Ha, geldim. Buradan nasıl gittin?
Ha? Mahzen buldum.
Oha Mohsen. Arkadaş biz Allah belanı.
Ah. Allah beni cezanı. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Ha, birini aldım. Allah belanı ya.
Uf, orayı kaybettik şimdi.
Neredesin orada? Neyse kanka, videonun sonuna gelelim artık.
Şu taraftaydı kanka.
Videonun sonuna gelelim kanka.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız.
Aynen.
Yasin'e daha çok video gelmesi için like atıp abone olun. Ve videonun sonuna geliyoruz. Bay bay.